İl destekliyor mu acaba dedim.
Yok.
Yani ilçe bazında sanat çalıştayı düzenlenmesi tabii yaşayan bir konu.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederiz. Tüm arkadaşlar burada olmaktan çok mutluyuz. Sanat çayı.
Ben anlamam. Yani sanatçının neyinden anlarım? Sanatçıyı severim. Ama bir fotoğraf sanatçısına, bir resim sanatçısı heykel, bunu Akif Hocam bilir. Yani zaten titizlikle de araştırıyor ve öyle davet ediyor buraya. Gelen arkadaşların hepsinden memnunum gerçekten. Bu dördüncüsü. Sizleri de şimdi tanıyoruz. Vücut dili olarak falan çok memnun oldum ilk planda. İnşallah giderken de siz de buradan memnun olursunuz.
Olacağız. Güzel bir çalıştay olacak. Teşekkür ederim.
Yani işte şehirlerin bir klasik şeyi vardır. İşte liderler de söylüyor ya, yani ruhu vardır diye. İşte hocamın bahsettiği her şehir birbirine benzemeye başladı. İşte bu globalleşmeden midir artık, nedendir? Bir de bizde kent şehirleşme işte genelde 1800'lü yıllardan sonra başlamış yani. Şimdi şeyde Aydın'ın Karacasu.
O yüzden böyle alelacele altta yaptık ama gelenlerin çok hoşuna gidiyor plan olarak falan da. Ama şimdi yeni...
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Dondurmayı hiç eksik etme.
Teşekkür ederim her şey için. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz inşallah. Sağ olun.
Sağ olun.
Hocam ev sahibi sizlersiniz.
Hocamın yanındayız.
Çok memnun oldum. Görüşürüz. Görüşürüz. Herhalde ben pazar
Önce bir iletişim kursaydık. Çok peşin konuştuk.
Sor
Resminize göz koydum, onu alacağım, o da
Başkanlar. Biz yapar bırakırız. Ondan sonra siz...
İsmim Mehmet Akif Orçan, Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş Güzel Sanatlar Lisesi'nde görev yapıyorum. Bu sene Türkoğlu Belediyesi'nin 4. Ulusal Sanat Çalıştayı'nın küratörlüğünü üstlendik. Türkiye'nin farklı şehirlerinde 18 sanatçımızı bir hafta boyunca burada ağırlayacağız. Bugünden itibaren resim çalışmalarını izlemek isteyen değerli halkımız Türkoğlu Belediyesi'ne gelerek çalışmaları izleyebilir.
Ben Ali İrgin, Hatay'dan katılıyorum çalıştaya. İlk defa bu çalıştaya katılıyorum. Dördüncüsü düzenlenmiş. Türkoğlu Belediyesi gerçekten güzel bir misyon yüklendi. Sanata değer verdiğini gösteriyor. Bu tarz sanatsal oluşumların, etkinliklerin topluma da, yani yerel topluma da birçok şey kazandırdığını düşünüyorum. Umarım bu tarz etkinlikler güzel bir şekilde devam eder. Başkan Osman Okumuş'a ve organizasyonu yapan Mehmet Akif Orçan hocamıza da çok teşekkür ediyoruz.
Kadir Şişkinoğlu, Trabzon Üniversitesi'nden katılıyorum bu çalıştaya. Bir ilçe düzeyinde 4 yıl ard arda böyle bir çalıştayın yapılmış olması çok önemli. Kent düzeyinde sanat kültürünün yaygınlaşması adına hem bu çalıştayı düzenleyen Mehmet Akif Orcan öğretmen kardeşimiz ve ev sahipliği yapan Türkoğlu Belediyesi adına başkan çok değerli işler yaptığını düşünüyoruz.
Resmi bozabilirsiniz. Müsaade var yani.
Maraş geziler düzenlendi. Bu geziler doğrultusunda ilin, ilçenin tarihsel dokusu, doğası, güzelliklerini tuvallerimize yansıtmak amacıyla güzel bir gezi programı yapıldı.
Ben Ali Düzgün, Ankara'dan geliyorum. Kahramanmaraş Türkoğlu'nda sanat çalıştayında bulunmak bizim için çok mutluluk verici. Türkoğlu'nda bu çalıştayı yapmak ve buraya eserler bırakmak elbette ki bizim için bir görev oldu. Buraya gelmekten dolayı çok mutluyuz. Türkoğlu da sanatı hak ediyor. Güzel sanatlara sahip çıkacağını da biliyoruz ve herkese çok teşekkürler ediyoruz.
Biz burada sanatın varlığını hissettiğimiz zaman çok mutlu olduk gerçekten. Çünkü buradaki hayata renk katan, o hayatın griliğinin içinde neşe katan renklerle burada sanat ailemizle beraber bir ekip çalışması yapıyoruz. Bu dördüncü resim çalıştayın resim çalışmaları yaparken ressam arkadaşlar bir ekip ruhu içindeler. Buraya hem Türkoğlu'ndan hem Maraş'tan sanatsever dostlarımızı çağırıyoruz. Lütfen gelip görsünler çalışmaları. Teşekkür ediyorum.
Türkoğlu Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bu etkinlikte olmak ve Kahramanmaraş'ı temsil etmek bizim için güzel bir olay. Tabii ki biz buradaki temel amacımız da Kahramanmaraş'ın kültürel belleğini geliştirerek sanatı geniş kitlelere yaymak.